Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Allah arkadaşlar kusuruma bakmayın, mikrofonumu indirmeyi unutmuşum. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Outlast nasıl diyeyim sizlere? Outlast'ı arkadaşlar full bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Arkadaşlar unuttuğum dosyalar ve notlar olursa bana yorumlar kısmından söyleyiniz lütfen. Şimdi arkadaşlar hemen kendimi küçültüyorum ve Outlast'e giriyorum. Arkadaşlar uzun süredir o video gelmediğinin farkındayım. Bundan dolayı özür dilerim. Hemen arkadaşlar normal modda Outlast'i başlatıyoruz. Evet, başladık. Arkadaşlar bir kere böyle bir arabayla gelelim dedim.
Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for the livestock behavior.
Zaten öncesinde de load'u bulamadım. Yani karıştı şeyler.
He urged ranchers and herders to attend this weekend's seminar on dewlap and
Yani olduğum load'u sildim yanlışlıkla dedim. Ya işte en başta olmam gereken load'u sildim.
If you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Bundan dolayı giriş yapamadık. Ondan dolayı buradan girip hemen o load'ı yüklüyoruz.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Geri diyoruz. Her neyse işte devam. Arkadaşlar yorumlar kısmından bu arada bana Outlast'te nasıl Türkçe yama getirilebileceğini, yüklenebileceğini söylerseniz çok mutlu olurum. Çünkü ben ya indirmedim, indirmeyi de çok istemedim. Yani şimdi arkadaşlar bir önceki, yani ben arkadaşlar eskiden yani bu bilgisayarı, yani şu an bilgisayarımı ilk aldığımda Outlast'ı indirmiştim. Üstesine bir de Türkçe yamayı yapmaya çalışmıştım ama fakat sonrasında Türkçe yama virüslü çıktı. Bilgisayarı format attık yeniden. Bundan dolayı hadi bakalım gidiyoruz. Allah korku kanalı gibi olduk Allah aşkına ya. Press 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 official. Evet. Hadi başlar mısın? Evet. Evet. Başladık oyunumuz. Sanki şurada bir not falan alınacaktı. Öyle bir şey hatırlıyorum. Okey. Ya bir girebilir misin? Belki. Burada not mod bir şeyler. Bak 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 dışarısı gözüküyor. Orayı yapamamışlar. Her neyse. Bizim amacımız oyunu sorgulamak değil. Bizim amacımız burada bir speedrun ya. Ay. Oyunu full, full bir şekilde bitirmek. Şuraya çekecektik. Şuraya mı çekecektik? Aynen. Çektik. Hadi gidelim.
No, no, you are mine. Oh. Şuradan arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Şuradan çık. Normalde buradan da çıkılabiliyordu ama yapamadım. Evet. Hı. Hı. Hop. Bu arada arkadaşlar hiç ölmeden bitirmeye çalışacağız. Yani ölmeme, full bir şekilde ölmeden bitirme challenge gibi bir şey yapıyoruz. Aa, ne? Hayır hayır. O öyle bakınca o tarafa mı gidiyormuş her neyse. Şurada bir notumuz olacak. Ver onu bana. Dokümanmış. Burada alınacak doküman falan yoktu diye hatırlıyorum. Ama yine de bir bakalım da biz. Şöyle üstlerde, buralarda, buralarda falan filan. Buraya gidilebiliyor mu acaba? Gidiliyor. Herhalde mod için yapmışlar burayı. Evet. Ya kapanır mısın? Senin yüzünden geçemiyorum. Şuradaki adama mı çekeceğim? Öyle bir şey yapacağım. Yok, çekmeyecekmişiz. Birazcık kulağınız patlayacak veya patlamadan veya kulağınız patlamadan yapabilseydim güzel olacaktı ama her neyse. Burada pil mil, dosya mosya. Şurada bir dosya falan vardı sanki. Var mı? Yok. Tamam. Yok, gidebiliriz buradan. İnşallah yani. Acaba bu salak bizi nasıl görmüyor? Normalde böyle olsa görüyor bizi. Chris adam mıdır? Falan. Evet. Öldük. Düştü aşağı. Hadi bakalım.
And who are you, then?
Şimdi arkadaşlar yakında da kendimi tanıtma videom da gelecek. Bunu yani sorgulayanlar olabilir, bilmiyorum.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Merciful God.
Guard your life, son.
Guard your life.
You have a calling.
You are calling. Kalkalım bakalım. Kalk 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 kalk.
Marines. Hem arkadaşlar hemen şuradaki notu alalım. Ah. Nerede daha? Al şunu ver bana. Acaba burada bir bug falan yapılabilir mi? Her neyse hadi gidelim. Arkadaşlar şuradaki bug'ı bir kere denemek istiyorum ama. Yok olmadı, her neyse. O kapı keşke açık kalsaydı. Direkt koşa koşa çıkardım. Mesela. Ver. Şuradaki pili alacağım arkadaşlar çünkü biliyorsunuz yani normal oynarken pile çok ihtiyacınız oluyor. Şu an 4 pilimiz var, güzel. Oh! 360 derecede zıpladım. Hadi bakalım. Bunların İngilizcesi bozuk arkadaşlar. Bunlar İngilizce bilmiyor. Deli bunlar, deli. Ah ne oldu? Ah. Aa. Böyle bir şeye inanamam. Olağanüstü. Sanki burada bir not falan mı alacak? Hemen kamerayı aç. Yok almayacakmışız. Bir de bir şey soracağım. Buranın sonu acaba nereye gidiyor? Sonsuzluğa. Dünyanın sonuna mı gidiyor acaba? Mesela burada dosya mosya bir şeyler. Pil var, güzel. Başka burası açılmıyor. Başka hiçbir şey yok. Tamam, aç buraya geriye. Şuraya çek. Güzel. Burada bir şey var mı? Burada da yok galiba. Aa, varmış. Bakın ben buralara hiç speedrun'da gelmediğimden dolayı ve normalde de gelmediğimden dolayı bilmiyorum bakın buralara. İlk defa gördüm de az önceki yeri. Hop, otur. Müzik girdi araya. Güzel koydu sesler. Arkadaşlar bugünlerde yani 2013'te ve gerisinde çıkan en kaliteli korku oyununu söylerseniz ben Outlast derdim yani. Aa dur, bunun notunu alacaktık. Giremem. Söyledim öyle.
Ulan. Ay. Aa! Ne kadar açtı psikopat. Çok psikopat. Defol. Adam değilsin sen. Gelebiliyor musun lan buraya kadar? Hadi kapattım lan. Hani ne oldu lan? Açıyor lan. Onu açtı. Açtı. Of. Of. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ay korktum. Rank yaptı. Arkadaşlar çok az önce çığlık attığımdan dolayı çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Yan ses gelmiyor. Kimdir o demesi lazım adamın. Yatağı. Aa kırıyor. Kırıyor, kırıyor, kırıyor. Kırıyor. Son vuruş. Tabii doktor diyeceğim lan. Burada doktorum. Doktorluk mu? Ben burada gazetecilik oldum ya. Gazeteci oldum ya. Gazeteci olacağıma gidip de doktor olabilirdim belki. Sizin hastanenizde doktor olabilirdim. Sizlerin hepinizin de öldürürdüm. Hadi. Şurada ben bir kaçayım şuradan. Görüşürüz. Ya. Gelemiyor. Lan geliyor. Kaç kaç. Bunu al, al bunu, al bunu, al bunu. Geliyor. Geldi. Gelemeden kaçtım. Oh. Bir bug vardı arkadaşlar sanki burada Chris böyle burada kalıyordu sanki. Map'te. Öyle bir şey vardı sanki ama yani o mod da olabilir, bilmiyorum. Başka alınabilecek bir not yoktu herhalde.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Küçük.
But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Will you see?
Will you see it?
Can.
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Ses geldi abi içeri. Hadi bakalım. Speed, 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 speed. Hadi be, çok uzun sürüyor bu yüklenme save sahnesi. Evet, geldik.
Evet. Peder Martin'in kafesine geldik. Koğuşuna. Şöyle gene arkadaşlar bir önceki videoda da yaptığım gibi hop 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 yapacağım canımın sıkıntısını gidermek için. Hadi burada zannediyorum ki başka bir şey yoktu ama yine de bir kontrol etmeliyim. Aç bakayım buraya. Kapalı, tamam. Burası açık mı? Burada kapalı. Ya her yeri kontrol et. Chest. Selam kanka. Onu ilk defa görüyorum ha. Hiç görmedim onu. Arkadaşlar doğruyu söyleyeyim. Hiç Outlast oynadınız mı veya adamın kafada kaldık arkadaşlar az önce. Arkadaşlar hiç Outlast oynadınız mı ve oyunu bilmenize rağmen ilk oynayışınızda korktunuz mu? Lütfen bunu yorumlar kısmında bana söyler misiniz? Please. Yok be, bir kere oluyor ya. Bazen oluyor, bazen olmuyor arkadaşlar. Her neyse normal geçeceğiz herhalde. Hadi bir kere daha deneyeceğim ama olmazsa vallahi normal geçeceğiz. Ah be, olmuyor. Tamam, normal geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu dakikaya kadar sizleri de sıktım. Ondan dolayı hemen gidelim ya şuradan. Hiç uğraşamayacağım. Böyle yaptığınızda arkadaşlar daha çok zaman kaybediyorsunuz. Ama speedrun, yani ben speedrun'da buradan direkt öyle atlıyorum. Atlayarak geçiyorum. Bakalım. Hı. O bu katta mı? Herhalde bizim üstümüzde o. Büyük ihtimalle.
Wait until I finish.
Of, arkama bakarak atladım yani. Koş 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 koş. Hu. Vay. Hı. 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 Saklama. Çekilerek. Hadi be, şurada güzel bir dodge. Ah be. Gelemedi dodge.
Gidiyoruz.
That you did.
Valla güzel speedrun taktikleri buldum. Ama arkadaşlar hatırladığım kadarıyla yani bir not veya bir doküman yoktu şu ana kadar geldiğimiz yerlerde. Var mıydı? Aa, vardı. Neyse bilmiyorum, yoktu galiba. Aynen yoktu. Şunu gel, al şunu şuradan. Yürü. Tamam, şunu çekeceğiz. Bunu mu çekecektik? Bunu çekmiyorsak neyi çekeceğiz? Hı. Hemen. Buralarda bir not veya bir doküman olduğunu zannetmiyorum.
My God, he vanished.
Ondan dolayı hemen gidelim.
Vanished without a trace.
I was that sarcasm.
It was my intention.
Arkadaşlar hemen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi
Stupid.
Let's pull him in and slit his belly open.
çok seviyorum. Yalnız oyuna o kadar adapte oldum ki şu an konuşamıyorum.
Wait.
Hemen girelim. Şuradan hemen dokümanı al. Buradan var aynen. Yürü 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 yürü. Aç bunu. Yavaş. Arkadaşlar şurada bir glitch yapalım. Zaten bu süreye kadar bir şey olduğunu, doküman veya not olduğunu zannetmiyorum. Tamam. Aç hadi aç. Önümüzden geçelim. Hop. Evet. Şimdi continue yapıyoruz ve neredeyiz? Buradayız. Şimdi göreceksiniz. Gördünüz. Arkadaşlar umarım geçtiğimiz yerlerde bir not veya doküman yoktur. Siz bana bildirirsiniz vardı yoktu diye. O zamana göre ben de yeni bir şeyimizde full falan yaparım. O notu da, yani o notları ve dokümanları da alırım. Hadi bakalım.
What's the experiment? The dead will reform on the living!
Evet. Abi şuradaki dosyayı alalım. Lan. Ya dur. Ha, şöyle. Şu hızlı hızlı gidelim ya. Gel böyle. Selam. Sıkıcı. Arkadaşlar burada silki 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 diyeni bana söyler misiniz? Çünkü öyle bir tek biz biliyoruz. Biz mi diyoruz? Acaba diyorum da buradan aşağıya atlasak mı? Çok saçma dostlar. Bunlara... Ya geç. Hop. Reis'in atladığı yere geldik. Burada bir şey var mı şimdi arkadaşlar? Onu bana söyler misiniz? Burada pil var güzel. Bunun arkasında bir şey yok. Arkası yok daha doğrusu. Ya hadi gir. Girilmiyor ya. Buraya kadar geldik yine de. Bir dakika bir şey deneyeyim. Üstünden atlanılıyor mu diyecektim. Oyun otomatikman atladı aşağıya. Ki zaten oradan geri çıkılmıyor. Her yerden geri çıkılsa zaten oyunun en başına geri dönebiliriz de oyunun sonunda. Oyunun sonunda da oyunun en başına dönebiliriz arkadaşlar. Abi bir dakika. O da... Ya ben D'ye basıyorum. Neden o tarafa gidiyor D'de? Selam. Arkadaşlar şurada bir dodge yapalım hadi. İnşallah yapabilirim. Hadi. Burada not, doküman, doküman bir şeyler yok. Burada bir şey var mı? Yok. Hemen aç. Of adam yaklaştı hadi. Reis yaklaştı reis. Reis. Aa! Burada. Dibimizde. Abi dibimizde yalnız şu an. Gelme gelme gelme. Ben şuradan bir girebilir miyim? Gelme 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 gelme. Gelemedi. Za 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 za. Ben buradayım oğlum. Yandan dolaşıp gelsene. Hı, gelebilecek mi ha? Gelebilecek mi ha? Burada pil, doküman bir şey yok. Bak hala müzik devam ediyor bak. Arkadaşlar bu şeyleri yani oyunu ilk kez bitirdiğinizde yani size bir başarım kazanıyor ve sonrasında nasıl diyeyim size, her neyse işte. Ah, hayır! Hayır, hayır, hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ben ölmek istemiyorum lanet herif. Ben de deli gibi oradan girdim ya. Ben de aslında değişik.
Geliyor, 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 geliyor. No. Aa. Ben atlanılmaz diye düşünmüştüm ama atlanılmaz. En başa mı döndüm? Ama Chris yok. Ha. Bir dakika. Tutun. Aa. Tutundum mu? What? Bir dakika ama bu mümkün değil. Nasıl yani? Havada nasıl durabiliyorum ben? Ben Harry Potter'ım arkadaşlar. Ben özel güçleri olan Harry Potter'ım. Atla şurada. Hı. Hı. Ya tutun. Arkadaşım tutunsana. Arkadaşlar bir önceki bölümde de bunu yaşadım. Vallahi delireceğim. Şu an bir vurup bıraksam var ya. Gerçi bıraktırmıyordur ki. Benim arkadaşlar oradaki pili alalım hemen. Arkadaşlar bir kere daha ölürsem vallahi videoyu bırakacağım. Çünkü gerçekten bunu hafta içi çekiyorum. Yani sabah çekiyorum bir de. Çünkü yani bir kere daha ölürsem bırakmam lazım. Çünkü yani canlı derslerim başlayacak. Saat şu an kaç? Saat şu an saat 10'a geliyor. Yani 10-11 gibi başlar yani. Ondan dolayı bir daha ölürsem bırakmak zorundayım. Çünkü bugün gerçekten önemli derslerim var. Bir de sınavlar da yaklaşıyor arkadaşlar. Zaten bazı yani ortaokulların bazıları oldu. Bazı okullar oldu. Biz hala olmadık. Biz hala bekliyoruz. Kaç Nisan Mayıs'a mı çekilmişti sınavlar ya? Hatırlamıyorum çok ama. Zannediyorum ki Mayıs'a veya Nisan'a çekilmiş olabilir. Bizim sınavlarımız yani. Başka insanların sınavları var. İlkokullar oldu bile. Ortaokullar olacak. Veya biz daha olmadık. Ortaokullar da olmuş olabilir. Of hadi şuraya. Ya arkadaşlar benim oyunda en çok şüphelendiğim yer burası. Çünkü en küçük hatamızda Chris bizi yakalar.
Camın <gasps> dibimizde. Kaç kaç kaç. Abi ben hiç speedrun'da arkama bakmadığımdan dolayı. Hiç arkadaşlar, hadi şurada güzel bir dodge. Hadi dodge'umuz var mı şurada? Hiç kimsenin yapamadık. Aa, dibimizde lan. Ya ucu ucuna kaçırdık ya. Bir dakika, bu burada. Oh, çekil. Çekildim. Tamam, zıplak yaptım, tamam. Geride duruyorum artık. Sağ. Böyle. Gidiyor. Ya burada ne işin var senin? Benim annem kanalizasyonlarda oynadığını görseydi valla kafam kopartırdı. Valla zenginsiniz değil mi? Siz zengin değil bunlar. Şimdi arkadaşlar şurada bir not alacağız. Bir dakika. Al şu notu. Arkadaşlar bu oyunda böyle bir tasarım yok bu arada. Böyle bir kişi veya öyle bir tasarım yüzü bir karakter yok. Onu herhalde ölülerin suratına yapmışlar. Bilemiyoruz. Şunu. Yeter. Gel buraya. Ya oyunun atmosferi efsane ya. Bayılıyorum. Tamam, şimdi şurada bir döküman mı vardı, öyle bir şey vardı. Ha, sandalye kırmışlar ya. Kaç lira o sandalye biliyor musun? 20 lira. Selam. Şimdi burada herhangi bir şey, kamera. Değerli. Aa dur, çıkma. Şurada döküman var. Biliyorum şu ana kadar bence çok döküman unuttuk fakat ne yapalım yani, speedrun'a alışmıştık. Şurada düşeceğiz. 1, 2, 3, 4 tane şey kaldı. Yani ki arkadaşlar öyle yere yapışmaya mantıklı yok ama acaba diye düşünüyorum da burayı açsam bak açamıyorlar. Ben açarken onlar açamıyor. Bunlar kırsa ne olur acaba? Hı? Aç aç, kapa kapa. İç şunu da, şunu da iç, şunu da iç. Ya it. İt, bırakma. Aha.
Kapa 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 kapa. Oh, kıramadılar. Hala dışarıda mı bekliyorlar? Yok. Arkadaşlar bence Traeger'ın olduğu yere kadar gidelim. Bırakalım. Nedeni çünkü arkadaşlar gerçekten önemli, çok önemli derslerim var bugün. Yani sınavı olacağım dersler var. Ondan dolayı maalesef girmek zorundayım arkadaşlar. Cıbıldak adam var. Bu. Ah. Ama ben atladım. Ben atladım. Vallahi ben atladım bak. Yeminle atladım ben. Bile atladım. Arkadaşlar ne yapalım o zaman? Arkadaşlar bir kez daha ölürsem bitireceğim demiştim sizlere. Mecburum çünkü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok güzel olmadığını biliyorum fakat ne yapalım, böyle kısmet oldu. Ah vallahi güzel. Gerinelim şöyle. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine de hoşunuza gitmediyse bile videoyu beğenin. Beğenin, beğenin, beğenin. Yeni videolar ve Outlast'lar sizin beğenilerinize ve sizin takiplerinize bağlı. Arkadaşlar aşağıdan hemen kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açıp videoyu beğenebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum.